Tabii ki kayıttayız. Bugün arabayı ikiye bölüyoruz. Ve artık gidiyor. Elini şöyle tutmuş. Böyle tutma ne? Sarıl bir.
Vallahi var ya, ben olmayaydım buradan kalkmazdım.
Yani ilk defa görmüş gibi sarılman gerekiyordu. İlk defa gördük.
Anladım ben.
Biz ilk defa araba ayırıyoruz.
Anladım. Bu da Nadir abi eline sağlık. Eyvallah, sağ ol.
Ya çok nadir bulunan bir adamsın Nadir abi.
Vallahi bak hep beni seviyorlar, bazıları bazıları sevmiyor, haberin olsun.
Sen yurt dışından bu araba için geldin galiba. Burada isim ne yazıyor?
Evet. Tamam, bir dakika, bir dakika.
Ne yazıyor burada?
Leopard Jompa.
Gördü. Yabancı bir arkadaşımız da bize yardımcı oldu. Oo, bayağı güzel ya. Ve şu anda CJ5'imizi kumlamaya ve motorcuya götürmek için iki tane arazi aracı kullanıyoruz. Yani bir arabayı ikiye böldük, iki araba oldu artık. Şu anda bunları artık yola çıkarıyoruz. Şimdi yavaş yavaş kumlama ve motor kısmına geçiyoruz. Ve bakın neler olacak. Araba bildiğimiz artık manuele döndü. Şu anda motoru yapacak ustamıza geçtik. Daha önceden Amerikan arabası topladığı için tecrübeli Hüseyin Usta. Artık bütün işlem onda. Ve şu an aracımızı park ediyoruz.
Aracı şaseden sonra şimdi de kumlamaya bıraktık. Artık daha güzel boya çıkması için komple kumlayacağız. Ve ondan sonra kaportayı hazırlamış olacağız. Ve artık gidiyoruz. Aracı iki parçaya böldük. İki parçasını ayrı bir yere bıraktık. Ve artık iş yerimize dönüyoruz. Şimdi aracımızın artık yedek parçalarını sipariş vereceğiz. Krom aksesuarlarını, motor parçalarını, aks kısımlarını falan siparişini vereceğiz. Bunların altyapısını hazırlayıp ustalarımıza teslim edeceğiz ki iş bir an önce hızlıca yürüsün. Çünkü bu arabada uzun süre düşünmüyorum. Yani bir an önce bitirmem gerekiyor. Bu çünkü çok başka bir heyecan, çok başka bir tutku. Bir an önce bitirmek ve binmek istiyorum. Tabii bendeki heyecan inşallah ustalarda kalmıştır. Bakıp göreceğiz zamanla. Şimdi masaya yatıralım ve ince. Ha, bu direksiyon da böyle ama yamuk. Bu aracın yapısı da bu var. Çünkü alt kısmı çok farklı. Alt kısmı başka bir araçtan yaptığımız için direksiyon birbirine denk gelmiyor. Olur böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. <laughs> Demek kayıttasın. Ya Umut bizim elimize veriyor böyle tüylü mikrofonları. Ondan sonra nasıl çekeceğiz diye 50 sefer düşünüyoruz. Tabii şimdi nereye gidiyoruz? Aracımız kaportada. Kaportada gidip inceleyeceğiz aracımızı. Tuncay ustamız neler yapmış, hangi aşamalarda aracımız, metal kısım ne durumda, kumlamadan sonra ne duruma gelmiş. Onları tek tek inceleyeceğiz, bakacağız, istişare yapacağız. Hani ne zaman bitecek onu öğreneceğiz. Bakalım hayırlısı, ben çok merak ediyorum. Hani ne aşamada, kaçta yüzdeliği nerede bitmiş, 10 gün mü sürecek, bir ay mı, yoksa usta sıkılacak atacak kenarda 3 ay mı? Orası var ama Tuncay Usta'nın bir çalışma prensibi var. Aracı hızlı bir şekilde bitirip teslim etme gibi bir amacı var. Bakalım bir ay gibi bir süre dedik. Biz zaten aracı ona bırakalı aşağı yukarı 5 gün falan oldu. Sağ olsun geçen akşamda aradı. Akşamlamış daha doğrusu. 11'e kadar iş yerindeymiş. Ben gelemedim yoğunluktan dolayı. Birçok parçasını şekillendirmiş. Gidip ona bir bakalım neler varmış orada.
Şimdi sen geri geri çekilirken biz de ustayla koşup sarılacağız değil mi? Öyle mi yapacaktık? Şimdi arabamızın kaporta bölümüne geldik. Yani Tuncay ustamız Çorum'un en iyi, böyle artık en iyisini nasıl anlarsanız öyle bir usta. Çünkü birçok parçayı eski klasik araç olduğu için elde yapıyor. Şu anda burada görünen bir parça var. Bu nerenin ben de bilmiyorum. Çünkü arabanın taban kısmı bayağı berbat, yanları berbat. Şimdi Tuncay abi bize neler yaptığını gösterebilir misin? Bu parça nereli mesela?
Öncelikle tabanın, aracın tabanı çürük.
İnanmıyorum. Tabanı gerçekten çürük mü?
Önce tabandan başlamamız lazım. Aracın altı ilistir gibi olmuş. Her parçayı elde yaparak <laughs>
Bu kadar da kötü demedik sen arabayı. Allah Allah. Evet.
parçayı elde yapıyoruz. Sen sor, ben söyleyeyim.
Parçayı yapıyoruz
Yani montajlarını tek tek yaparak montajlarını yapacağız.
Ha işte. Kendisi bayağıdır kamera çekimlerine girmediği için en son düğünde bir videosu var. Başka yok herhalde. <laughs> Buralar kısımlar nasıl abi? Mesela burada buradan Umut sen o detayı gösterirsin. Burada bayağı parçalı bir işlem var ama Tuncay abi o parçayı tek hale getiriyor. Bak buradan gösterebiliriz. Gel bu tarafa. Oynat Umutcuğum.
Yan duvar sacımız. Bu parçayı da elde yapacağız.
Tabi burada önemli olan detay yazı kaybolmayacak. Onu özellikle koruyarak orijinalini devam ettireceğiz ve buralar da komple değişecek. Öbür taraf hazırladım mı abi? Adam hazırlamış ya.
Burası da hazır. Her parçayı elde
Arabada bir şey yapmadın diyorum. 12'ye kadar çalıştın neredeydin diyor.
uğraşacağız.
Ne kekeliyor biliyor musun? Konuşacağım diye. Kendini nasıl çırpındın? Olsun. Ben anlıyorum onun ne demek istediğini. Ne zaman bitecek bu?
Allah izin ederse 15-20 gün içinde bitecek.
Bak bu şu an video alıyoruz bak. Bitmezse ben en son Adana'da bir araba yaptırırken bir aya hazır dedi.
Yapacak bir şey yok.
Hala 1,5 sene oldu bitmedi araba.
15-20 gün sonra tamam inşallah.
İnanıyorum sana. Ha Osman abi gidiyor işte.
Tamam birader.
Elektrikçi Osman abi. Tuncay abim dediğim gibi normalde bu tarz işlerle çok uğraşmıyordu. Zamanında bana bir söz vermişti. Sana bir araba yapacağım diye. Ben de sözün üstüne yıktım. Şu anda araç onda. Ve bütün aşamalarını tek tek göstereceğiz yine tekrardan. Ve nasıl bir iş çıkacak siz de görmüş olacaksınız. Ve ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın.